Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Şöyle müşteri yormasın çekelim.
Buyur abi, buyurun.
Baksana pirince. He, aynen.
Kampanyada kardeşim. Tadına bak da ona göre şey yapalım.
Çek abici bak, meşhur kardeşim meşhur et. Ya onu çekme zaten meşhur olmuş.
Sigara var ağzında.
Bir tane daha var.
Buyurun efendim, Adıyaman Dibek kahvemiz var. Adıyaman'dan geliyoruz sizler için, buyurun. Kahvemizin tadına bakmadan geçmeyin. Buyurun efendim, Adıyaman Dibek kahvesi efendim.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Sigara indir, indir şunu.
Acı mı salçalar? Acı da var, tatlı da. Ev yapımı güneş Ya ben doktoruna sordum. Hani şey yapma dedi ama belli 4-5 yaşından sonra unutmaya çalış dedi. Şu an nefeste çok şükür çok şeyimiz yok. Yavaş yavaş bırakmaya başladık.
Buyurun efendim.
Her türlü var. En pahalısından
Sıcakta getirdik.
Onlardan aldım.
Dediğim gibi merhabalar tekrar. Dediğim gibi Kırklareli Pınarhisar ilçesinde fuar alanında bulunuyoruz. Gaziantep Yöresel Ürünler Fuar alanındayız. Fuar alanında çiğ köfte reyonundayız. Şu anda çiğ köfteci arkadaşımızla beraberiz. Nerelisiniz? Önce onu soralım. Sıcak.
Öncelikle hoş geldiniz.
Efendim çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Kendimiz aslen Gaziantep Kilisliyiz.
Kilislisiniz, ne güzel.
Evet. Trakya'ya böyle bir başkanımızın sunduğu bir şey vardı, fuarlar vardı.
Evet.
O yüzden geldik.
Evet efendim.
Trakya halkından da çok memnunuz.
Çok teşekkür ederim size.
Kendi ürünlerimizi sergiliyoruz.
Ben de Trakyalı, teşekkür ederim size.
Şöyle bir size de ikram edelim. Tadına bakın.
Efendim çok teşekkür ederim ya. Sağ olun, eksik olmayın. Gaziantep halkı hakikaten de eli açık insanlar. İnsanları seviyorlar, paylaşmayı seviyorlar. Biz tekrar teşekkür ederiz. Biz hep öyle biliyorduk bugüne kadar. Şimdi öyle olduğunu bir kere daha ben burada aslında teyit etmiş oldum böylece. Evet, çiğ köfte şöyle görelim.
Bizim ürünlerimizden
Gaziantep çiğ köftesi. Kilis mi Gaziantep mi güzel çiğ köfte?
Gaziantep diyelim. Gaziantep.
Gaziantep diyoruz.
Evet, Gaziantep.
Evet. Geleneksel Gaziantep çiğ köftesi. Bir yudum alalım bakalım nasılmış çiğ